Bugün sizlerle bir ım, Skyblock tek bloğa devam ediyoruz. Ne dedim ben ya? Tek blok skyblock diyeceğim ben. Böyle şeyler neden oldu? Böyle ev neden oldu diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi elimde de lav var. Ben lav koymadım. Lav çıktı. Artık lav çıkıyor. Bunun gibi. Böyle yapıp böyle alabilirim yani. Hiç yer kaplamadan. Böyle şeyler çok çıkıyor. Benim ateş iksirim bayağı var. Şunlar da bayağı var. Zırhı da bayağı çıkmaya başladı. Bir de gerçekten bunları ben kendi elimle yapmadım. A şey bunlar nereden gelecek diyeceksiniz, şeyden geldi. Bu da geldi. Ne inşa atladım. Ama bir de şey göstereyim, dur. Durun. Aa, şurada da ahtapotum var. Sandık koydum oraya. Onun içinde bir şey yok. Açılmıyor zaten. Heh. Ve bundan çıktı sandıktan. Ve bunu e, bir tane de sadakat çıktı. Hem de aynı anda sadakati bastım. Sadakati bilmeyenler için şu mesela attım, geri geliyor. Oo! Sanki e, bir iple çekiyormuş gibi. Elmasım da bayağı var. İki tane, üç tanesini elmastan elmasları e, çıkar çıkmadı. Sandıktan çıktı. Çıkmadı, sandıktan çıktı ne ya? Hmm, şunu koyayım. Gördüğünüz gibi sekiz tane oldu. Kuars da bayağı var. Bir dakika. Bu kuarsları ben neden bloğa çevirmiyorum ya? Heh. Ne güzel kuars. Vay. Şundan yapabiliyorum. İyi. Şey, hastayım. O yüzden böyle çek önüme çekiyorum. O yüzden.
Ha, buraya lav yaptım da sınırsız lav kaynağı olmuyor. Sınırsız lav kaynağı ne? Hop. Çok seviyorum ya bunu. Hop. Hop. Olmuyormuş. Şöyle yapacaktım. Mesela şu an odun, şu odunu yapıyor. Şunu vurup yok, hala vurmaya başlıyor. Bayağı bir iksir tezgahım oldu. Şunlar da ama iksir olmuyor ki ya. Şunu Nether Heart ve bir dakika. Ya her şey <clears throat> videoya gelince aklıma geliyor. Neden bayağı bir aldım bilmiyorum. Biraz koyayım. Çünkü bir tane lazım. Çünkü ben bende bir tane var. Çünkü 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 ne ya? Çünkü çünkü falan dedim. Çünkü ya çünkü ne ya? Hep çünkü diyorum. Nereye yapsam? Şuraya. Heh. Neden dikmiyorum ben bunu? Tamamdır. Bu büyüsün. Bunu çoğaltırız. Bunlar da çıkıyor. Kartı koyayım. Tamamdır. Ateş direnci ne içeyim mi ya? Yok. Hadi gene. Allah. Gene şey çıksın ya. Ya elmas isteyecektim. Lav geldi. Beş tane şeyim oldu. Bir şey yapmıyorum onunla. Çünkü bayağı bir, bir biriktiriyorum. Yani çünkü dedim ya. Ama çünkü desem ne oluyor ki? Çünkü diyeceğim ben. Aha. Oo, büyülü altın elma geldi ne? Yenileyici. Ohoho. Bayağı iyi. Aa. Bir dakika. Wither, Wither'ı çağırıp öldürmemizi istiyor galiba. Yaparım da. Her yeri yıkar şimdi o ya.
Hmm. Küçücük, küçücük alanda yapsam. Oo, bayağı geldi ya. Şunu da alayım. Yok. Şu en değerli eşyalarının tam orasını yapmayacağım. Orada elmas var çünkü. Hı. Burası olur. Şimdi şöyle yapayım. Çok tehlikeli olacak ama. O yanıyor mu ya? Her şeyi şuraya alıyor. Nasıl çıkaracağım ben bunu? Hmm. Nasıl çıkaracağım ben ya? Çünkü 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 ne ya? Yeter artık. Şunlara saldıracak. Sonra gelip buraya saldıracak. Attı çıkmıyor. O zaman hayır basma. Öf.
Şöyle koyayım. Kalsın öyle. Bayağı bir gelişeyim. Hiçbir şey yok artık. Creeper'e ki gelmiyor. Aha. Hii, Allah yanıyor yanıyor. Oh. Öf. Hem patates çıkıyor. Kötü yanı şey yapamıyor. Ee, neydi neydi? Eşyaları alamıyorum. Heh. Saatler geçti sonra konuştum ya. Aha büyümüş bile. Tamamdır. Kazmam kırılacak. Kırılana kadar kazayım. Şu odunları da şöyle kazayım. Heh. Şunlar da çıkıyor. Onlardan ışık yaptım işte ben. Tamamdır. Şey, en çok ben mi yaptım bilmiyorum. Hmm. Ha, kırıldı. Ha. Şu büyülü altın elmayı koyayım. Nerede o? Ha. Arkaya. Şu altın elmalar benim için değerli. Koyayım şunu. Şunu koyayım. Bunlardan ışık yapacağım ben. İksir. İksir şeyi yapacağım. Sandığı. Şöyle koyayım. Şunu al. Bir de şunu, şunu al. Heh.
Hmm. Bende sandık var da başka ya. Şimdi şuraya koy. Yok, bende boş vardı sanırım. Var mıydı? Yoktu galiba. Yok. Yok. Evet. Yok. O zaman iki tane alayım. Heh. Şimdi nereye koysam? Şuraya. Tamamdır. Buraya iksirlerimi koyayım. Hepsini de sandıklardan çıkardım yani. Hmm. Şu altın elmaları da buraya koyayım. Bir tane koy şurada. Oklar nerede ya? Heh. Burada. Şunlar, şunlar, şunlar. Bunları bulamıyorum, o yüzden tekrar sandık yapacağım. Yok artık beş tane oldu. Tamamdır. Tamamdır. Nereye koydum ben? Şunu alayım. Bir de karakterimi değiştirdim. Ha bir dakika. Balık sandığı. Heh. Şunları başka yere koymuşum ben ya. Tamamdır. Şuraya koyayım. Ben neden buraya koydum ya sandığı? Tamamdır. Şunu koyayım.
Altın elmalar orada. Okları buraya. Şimdi şuraya koyayım şu okları. Sonsuzluk gelirse alacağım. Ve bütün okları e, şuraya koyayım. Aldım. <coughs> Aldım. Bu kadar. Ne şu var. Tamamdır. Şu büyülüğü koyayım. Şunu al. Şunu da al. Yok. Şunu koy. Bir de bayağı demirim olmuştu. Nasıl bastığımı diyen olursa bununla şey bununla bu heh, çoğaltılıyor. Tamamdır. Canı azdı. Koy şunu da. Şunu da koyayım. Diğerleri şuraya koyayım. Şunu, şunu koy. Şunu. Bir de şunu arkaya koyacağız. Şunu koy, şunu koy. Şöyle, şöyle, şöyle. Hastayım. Tekrardan söylüyorum. O yüzden böyle sesim çıkıyor. Tamamdır. Şöyle odunları koyayım. Şunu da ya bir düzgün konuşayım ya. <coughs> Heh. Burnum tıkar o, o yüzden konuşuyorum tabii. Şu zümrütü koymayı unutmuşum ya. Ve şunu şöyle heh. Bunu böyle koyayım. Kovaları da buraya.
Tamamdır. Koy şunu. Şu neden kalıyor diyenler olursa şey aç olursam o yüzden. İki tane kılıç elinde tutuluyor mu? Yani başka e, şeylerde oluyor. Şimdi iki tane alayım. Tamamdır. Altın ile şey demir kılıç. Koy. Al. Al. Neyse. Bir açılmıyor gitti ya. O zaman video bu kadardı. Like atmayı, abone atmayı unutmayın. Ve bye bye. No, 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 no.